Serisine Shamania ile devam ediyoruz. Burada İspanyolca, Rusça, bir de Çince. Okey. Türkçe yok. O zaman let's go baby go. Kaplamalar yüklenmemiş mi? Ha yok, normal şeyi bu. Tamam. Bu renk hoşuma gitti. Okey. Kendisi mor, saçı da mor olsun. Bitir. Aa, başlamış oyuna Lux diye. Okey. Hiçbir şey, hiç direkt başlıyorsun, tamam. Ha, vurdukça odun topluyorum, tamam. Ha, odun değil bu, bambu, okey. Bundan da odun alıyordur diye vazgeçtim, dönüyordum. Meğerse bundan bambu alıyormuş. Hoppa, 10 XP daha. Aa, lumbering, odunculuk artmış. İşte ot toplama işleri, odun, mine'da herhalde şeyler, değerli taşlar vesaire. Bildiğin mining yani. Bir de balıkçılık varmış ama balıkçılık ha, öğrendiğim bir şeymiş. Direkt o kendin yaparak açamıyorsun. Şunu bir craft et bakalım. Bir tane pickaxe yap. Bir tane balta yap. Bir tane kazma yaptık. Silah yok. He. Yüzüyorum mu? Yüzebiliyorum. Dal. Dalamıyorum. Bir amacımız... Ha, amacımız varmış be. Taş topla diyor. Obelisk yapacakmışız. Taş toplayıp. Ha, komple bedeli bu. 2000 odun, 25 tane resin, 5 tane de tüy toplayıp yapınca herhalde buraya teslim edeceğiz. Sonra bana bunlar açılacak. Okey, tamam. Hah, 5 resim geldi. Aa, tavuğu niye vuruyorsun lan? Ha, buraya giremiyorsun köpek. Neler varmış üzerinden? Dust. Karanlık elementi öldürdüğümüzde çıkıyormuş. Dust. Toz çıkıyormuş. Anladım. Bir tane daha geldi. Gündüz olunca da muhtemelen yok oluyorlardır. Sadece gece çünkü karanlık bir şeyler bir şeyler. Bayağı da güzelim ha. Vallahi. Gayet de tatlıyım bence. Hı. <laughs> Okey. Beğenmeyi unutmadık umarım. Olduğum yerde seviye atladım odunculukta. Muhteşemim. Güzelim çünkü. Bakar mısın şuraya? Beğenmeyi unutmadık. Abone olmayı unutmayalım. Başka oyunlarda görüşürüz. Bye bye.